İşte görüyorsunuz. Müşkül vaziyetteyiz. Ebu Muhammed'in bir an önce bulunması bizim için izzeti nefis meselesi. Yoksa gece vakti gelip de hanenizde sizi rahatsız etmek istemezdim.
Eyvallah. Sana yardım etmek isteriz Hayrabay. Lakin
Baba Oruç, Ebu Muhammed bizim sularımızda kayboldu. Buraları senden daha iyi bilen birini bulamam. Onun izini sürecek en doğru kişiler de sizsiniz.
Başımıza türlü çeşit felaket geldi Hayrabay. Bu vaziyetteyken sefere çıkmamız zor. Hem Ünita'dan da bir gemi alabileceğimizi düşünmem.
Yok, onu dert etmeyin. Unita'dan gemiyi siz kiralamayacaksınız ki. Memlük devleti kiralayacak. Hem de değerinin çok üzerinde para vererek. Bir de bu işi hallettikten sonra gemi kiralamak gibi bir derdiniz kalmayacak hiç. Çünkü kendi geminizin sahibi olacaksınız.
biz bunu düşünüp sana haber edelim Hayrabay.
Oruç.
Despina, bu işin sonunda yine sefer görünür bilirsin değil mi? Yalnız kalabilecek misin?
E sen demedin mi bu iş olursa kendi gemimiz olacak diye?
Elbette öyle ama...
Kendi gemimiz olunca o İzabel denen kadına da, onun tezgahlarına da ihtiyacınız kalmayacak. Benim de, yavrumuzun da gönlünden geçen budur. Aklın bizde kalmasın Oruç. Ne yapman gerekiyorsa kazasız belasız yap. Hür bir adam olarak geri dön yuvana.
Despina.
Orucum.
İrena, buralar sende.
Oruç, bak. Şu iş meselelerini haddinden fazla ciddiye alma lütfen. Sadece bana birazcık zaman ver. Ben her şeyi halledeceğim.
Endişelenme. Maraza çıkarmaya gelmedim buraya. Başka bir mesele var. Sana bir sualim olacak. Cevabı çok mühim.
Dinliyorum Oruç.
Son zamanlarda Unita'nın hesabından kimlere gemi verildi?
Anlamadım.
Bir iş var. Onu çözmem için mühim diyorum. Cevap ver.
O Memlük elçisinin kiraladığı gemi. Sizin için de değil mi? Ah, Dio mio. Tahmin etmiştim.
Yardım edecek misin, etmeyecek misin?
Tamam. Tamam. Üç gemi verildi. İkisini ben verdim. Sıradan tüccarlardı. Birisini babam verdi ama kime verdiğini bilmiyorum.
Bunu öğrenmenin bir yolu yordamı var mıdır?
Senin için yapacağım. Yanlış anlama. Babamın sana gösterdiği tavrın doğru olmadığını düşündüğüm için yapacağım bunu.
Sağ ol.